Evet arkadaşlar, üçüncü gündeyiz. Ee, şimdi biraz araçtan içinden bahsedelim. Şimdi koltuklar söküldü. Bu döşeme üç defa temizlendi. Yıkanıyor, temizleniyor, yıkanıyor, temizleniyor. Çünkü bunu sökerken, trimleri sökerken her tarafını batıracağı için bunun ilk önce burada bir temizliğini yapmak gerekiyor. Bu şekilde. Şimdi olay şu. Çamur öyle bir çamur ki, e, yağlı çamur, böyle çömlek çamuru. İnanın çok zor çıkartması. Şimdi bagaj kapağı açılmıyordu. Şimdi arka koltukları sökmek için benim bagaj kapağını açmam gerekiyordu çünkü trimleri sökerken. Ve onu açtım. Şimdi hazır mısınız? Ta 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 ta. Evet, burada bir iki yüz kilogram çamur var. Yandık. Yandık. Yani şunu temizlemem de bir günümü alacak. Evet, şimdi çıkan parçalar, mesela çamurlu olan parçalar bir kaba temizliğini almak için bu şekilde temizleniyor. Bakın bunlar tamamen çamurdan arınmış koltuklar. Ama bu tabii ki kaba temizliği. Ee, bunu yapmak gerekiyor. Eğer yapmazsam hem, e, daha sonraki aşamalarda her tarafımız batıyor. Bunları yani, e, dükkanın içerisine temizledikten sonra alıyoruz ki, e, tekrar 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 bir daha bir şeylerle uğraşmayalım. Bugün hedefim, e, şu alt konsola ve şu şeyi sökmek, taban döşemesini sökmek. Evet. Tekrar tekrar ben size videolar atacağım. Görüşmek üzere.